Güzel pazarlar diliyorum sizlere. Nasılsınız sevgili gönül dostlarım? Ben de elektrikli dünyam ile yürümeye çalışıyorum. Elektriğe bağladım kendimi. Çok kuvvetli elektrik var bende yani. Karşımdaki bayanlar böyle trafo yanıyor yani. <laughs> Acayip elektrik var. Neden? Çünkü partimiz çok güçlü. Partimiz fena. Acayip bir partimiz var bizim. Sizleri o partiye davet ediyorum. Ben genel başkanınız olarak Fuzuli İşler Partisi Genel Başkanı Profesör Doktor Orhan Perişan. Bir gün partimiz sizlere bütün güzellikleri verecek Allah'ın izniyle. Mutlu pazarlar diliyorum. İyi günler, saygılarımla.